Şimdi bir başka müjdeye daha geliyorum. Yaklaşık altı yüz kırk beş bin emeklimizin maaşını bin beş yüz liraya çıkardık. Tabii bu süreç içerisinde dezenformasyon yapmıyorlar mı? Bazı konvansiyonel medyada, görsel medyada bu tür maalesef dezenformasyon yapanları da görüyoruz. Bunlarda haya, edep böyle bir şey söz konusu değil. Bakın ben rakam veriyorum. Esnafımıza verdiğimiz ciro ve kira desteğinden bir milyon iki yüz bin vatandaşımız yararlandı. Vergi indirimleriyle, yani devletin yirmi altı milyar lirayı bulan alacağından vazgeçerek pek çok sektöre destek olduk. Kısa çalışma ödeneğinden üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin, işsizlik ödeneğinden bir milyonun üzerinde, nakdi ücret desteğinden de iki milyon sekiz yüz altı bin vatandaşımız faydalanmıştır. Bu desteklerin tutarı şimdiden elli beş milyar lirayı bulmuştur. Haziran sonu itibariyle de altmış yedi milyar liraya ulaşacaktır. Sosyal destek programlarıyla beş milyonun üzerinde haneye çeşitli defalar doğrudan nakit yardımı yaptık. Merkezi yönetim bütçesiyle birlikte tüm bu nakdi ödemelerin tutarı şimdiden, bu rakama lütfen dikkat edin, yüz otuz dört milyar lira olarak gerçekleşirken bu rakam Haziran sonu da yüz seksen bir milyar lirayı bulacaktır. Bankacılık sektörümüzün esnaflarımıza, KOBİ'lerimize, ihracatçılarımıza ve vatandaşlarımıza verdikleri kredileri kredi garanti fonu vasıtasıyla kolaylaştırdık. Bugüne kadar dört yüz bine yakın firmanın, sekiz milyon vatandaşımızın ve sekiz yüz kırk sekiz bin esnafımızın faydalandığı uygun maliyetli bu kredilerin toplamı üç yüz on beş milyar lirayı aşmıştır. Ayrıca tarım kredi kooperatiflerinin, esnafların, mükelleflerin vergi ve sigorta primi ertelemeleri ve borç yeniden yapılandırmalarıyla her kesimden insanımızı rahatlattık. Bugüne kadar iki yüz altı milyar lirayı bulan borç ertelemelerinin tutarı yıl sonunda iki yüz on dokuz milyar liraya ulaşacaktır.
Böylece salgının başladığı günden bu yana toplamda altı yüz altmış bir milyar liralık bir kaynağı insanımızın emrine vermiş olduk. Şimdi esnaflarımıza yönelik yeni bir destek programının müjdesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hibe programıyla salgın tedbirleri sebebiyle işlerine ara vermek mecburiyetinde kalan esnaflarımıza iki grup halinde destek olmayı amaçlıyoruz. Birinci grupta kahvehane, kafe, çay bahçesi gibi yerler ile okul ve personel servisleri, düğün salonları, öğrenci yurtları, kantinler, kırtasiyeler, internet kafeler, hamamlar, lunaparklar gibi işletmeler yer almaktadır. Sayıları toplamda iki yüz otuz beş bine ulaşan bu işletmelere bir defaya mahsus beş bin liralık hibe ödemeleri yapacağız. Destek vereceğimiz ikinci grupta ise bakım, onarım, tamirat, kaporta işleriyle uğraşanlar, seyyar satıcılar, sıhhi tesisatçılar, hırdavatçılar, müzisyenler, oto yıkamacıları, kuru temizlemeciler, oyuncak, kozmetik ve hediyelik eşya satıcıları, camcılar, çilingirler, bakırcılar, kalaycılar, ayakkabıcılar, konfeksiyoncular, tuhafiyeciler, züccaciyeciler, kurs işletmecileri yer almaktadır. Bu gruba daha önceki destek ödemelerinden yararlanan lokantalar, pastaneler, dondurmacılar, terziler, berberler, taksici, minibüsçü ve otobüsçüler ile pazarcılar da dahildir. Toplamda bir milyon yüz elli bini aşkın işletmemizi kapsayan bu gruptaki vatandaşlarımıza bir defaya mahsus üç bin lira hibe ödemesi vereceğiz. Böylece iki ayrı grup halinde bir milyon üç yüz seksen dört binden fazla esnaf ve sanatkarımıza dört milyar altı yüz yirmi iki milyon liralık bir kaynağı karşılıksız olarak veriyoruz.